Merhabalar. Antalya Manavgat Bucakşehir'e geldik. Burayı gezelim dedik bugün. Bir çeşmenin yanında durduk. Burada böyle güzel bir kemer var. Gezerken ırmağın bir kolunu gördük. Burayı sizinle de paylaşmak istedik. Bucakşehirlerden Karavcalar'a giderken, Karavcalar köyüne giderken manzarası mükemmel. Bu arada yanan ağaçların kesildiği yerleri görebiliyorsunuzdur. Bu şekilde bir sürü kesik ağaç var. Buralar yangın yerleri, bazı yerlerde yeni yeni evler yapılıyor. Şöyle göstereyim manzarayı size. Kesik ağaçlar gözüküyor yine. Evet, yolumuz güzelliklerle devam ediyor. Her gördüğümüz güzel yerde durup bakıyoruz hayranlıkla. Gerçekten dağların arasında görünmeyen çok güzel yerler var.
Biraz önce çektiğimiz yerde muhtemelen bu tepenin arkasıydı.
Evet, kol böyle uzanıyor.
Görünmüyordu oradan ama burası muhtemelen.
Şu karşıda yine yanan evlerin yerine yapılan evler var site halinde. Hala yapım devam ediyor içinde. Şey çalışıyor.
Sesler geliyor, kepçe sesleri.
Kepçe sesi geliyor. Sessiz, sakin, huzurlu. Ama burada yaşanır mı diye düşünüyorum. Samet yaşanır diyor. Ben diyorum bakkal falan market yok. Biraz zor olur. Ama
5 kilometre aşağısı şehir.
evet.
Belki 3-4 kilometre.
Güzellikleri çekmeye devam edeceğim. Videoma ekleyeceğim bunları da. Gezi turumuza devam ederken Manavgat Barajı'na rastladık. Karavcalar Köyü'ne giderken. Çok güzel bir manzarası var. Hiç bizim İstanbul'daki barajlar gibi değil. Burada çok fazla böyle kahvaltı restoranı, mangal yeri gibi yerler var. Manzarası çok güzel olduğu için. Şöyle göstereyim size.
Evi satmıyorlardır.
<laughs> Samet de şu evi alalım diyor. Yıkılmış taş evi.
Şu öndeki araziye baksana. Orası da buraya ait.
Evet. Evet, muhtemelen öndeki arazi de buraya aittir. Bu evin de elektrik, suyu, ruhsatı vardır hazır. <laughs> Önünde manzarası da var diye.
Mükemmel manzarası var.
Evet.
Tabii. Bizimki sadece temenni.
Evet, sizinle de paylaşmak istedik bu güzel görüntüyü. Yolda gördüğümüz güzel görüntüleri yine videomuza ekleyeceğiz. Gerçekten bu kadar güzel bir baraj ve görüntü olduğunu bilmiyorduk. Sürekli durarak şaşkınlıkla izliyoruz görüntüyü. Bu arada yangından sonra buralara itfaiyenin kullanması için hortumun girip buradan su çekilecek yerler yapmışlar. Yol boyunca birkaç yerde var. Önlem olarak yangından sonra yapılmış. Yapılması da çok güzel ve doğru olmuş. Allah tekrar yaşatmasın ama gerektiğinde burada çok fazla orman var. Kullanılabilecek bir ilk yardım olur orman için. Şöyle göstereyim size. Yol boyu yine güzellikleri paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Gün bitiminde son manzarayı sizinle paylaşıyorum. Manavgat'ın gizli cennetleri bence buralar. Videomu da burada sonlandırıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.